Sayın seyirciler, Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber erken seçim kararını değerlendirdi. Berber erken seçim kararının son günlerde gerilime neden olan Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesi alınmasının gerektiğini söyledi.
Evet Sayın Başkanım.
Saadet Partisi İlçe Başkanı Salih Berber 22 Temmuz'da yapılacak olan erken seçimi değerlendirdi. Berber parti olarak erken seçime bir yıl önceden de hazırlandıklarını söyledi. İlçe Başkanı Berber, Cumhurbaşkanı'nın halkın mı yoksa Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin mi seçmesi konusunda da parti olarak yıllardır halkın seçmesi gerektiğini söylediklerini ifade etti.
Elbette ki seçimler partilerin çalışmalarının bir şekilde ne durumda olduğunu, halkın partilere nasıl teveccüh ettiğini ortaya koyacağı bir süreç. Keşke bu erken seçim kararı Türkiye son gerilime sokulmadan alınmış olsaydı. Zaten erken seçim kararı alınacağı hemen her çevrece biliniyordu ve bekleniyordu. Fakat şu anda cevap bulması gereken soru, bu erken seçim kararı neden böyle bir çatışma ortamında, böyle bir gerginlik ortamında alındı? Bu sorgulanması lazım. Yoksa şu anda bu erken seçim olmadı. Erkenin de daha erkeni bir baskın seçim oldu. Fakat biz Saadet Partisi olarak bunu beklediğimiz için ta bir sene öncesinden genel merkezimizin talimatıyla seçim kampanyası başlatılmıştı. Hatta Temmuz'da olacağın varsayımıyla biz Türkiye satında genelde iki tur attık, seçmenle buluşma turu ve şu anda inşallah seçime en hazırlıklı siyasi parti olarak giriyoruz.
Başkanım, bir de Cumhuriyet Halk Partisi daha önce Cumhurbaşkanlığı seçimlerini halk tarafından seçilsin önerisi vardı. AK Parti de bunu önerdi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi buna karşı çıkıyor. Sizce Cumhurbaşkanı Türkiye Büyük Millet Meclisi mi seçsin yoksa halk mı seçsin?
Şimdi bizim Milli Görüş Camiası olarak ta 1969'da Sayın Muhterem Hocamız Necmettin Erbakan'ın anayasa değişikliğiyle ilgili sunduğu paketin birinci maddesinde Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesi vardı. Biz halen o fikrimizi koruyoruz ve bunu zaman zaman da meclise getirmişiz. Bu anlamda halkın seçmesi en doğru olandır, tartışmaları bitirecek olandır. Şu andaki bizim sistemimiz de buna müsaittir. Fakat burada gözden kaçırılmaması gereken bir şey var. Siz Cumhuriyet Halk Partisi bağlamında sordunuz ki Cumhuriyet Halk Partisi erken seçim ilanından önce halk seçsin diyordu. Neden şimdi halk seçmesi konusuna karşı çıkıyor? Evet, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu davranışını klasik bu muhalefet olma anlayışıyla izah edebiliriz. Yani her şeye muhalif olma, her şeye karşı direnme, dün talep ettiğine bugün karşı çıkma. Ama burada unutulmaması gereken bir şey daha vardır.
AK Parti'nin durumudur. AKP bu erken seçimden önce halk seçsin söylemlerine karşı vurdum duymazlık yaptı ve bir noktada ortamı gerecek bir sürece soktu. Yani başka formüller varken ve örneğin adaylar konusunda farklı manevralar yapıp kendi adayını seçtirebilecekken bilinçli bir süreçle şu anda gerginlik ortamına getirdi. Onu da sorguluyoruz biz. Madem bu halk seçsin noktasına gelecektin de neden şu gerginlik ortamını oluşturduktan sonra geldin? Neden 4,5 seneden beri bunu beklettin de makul bir süreçte insanların aklı selimle düşündüğü bir ortamda bunu gündeme getirip anayasa değişikliğini o zaman yapmadan şu anda gerginliğin ortasında bunu getiriyorsun? Biz burada şunu ifade edelim ki şu anda malum 4,5 yıl süre içerisinde AKP'nin bu milletin gerek manevi alandaki beklentilerine, gerekse ekonomik alandaki beklentilerine, gerekse dış politikadaki beklentilerine olumlu bir cevap verdiği söz konusu değildir. Büyük sıkıntılar ve zorluklar yaşattı ve düşüşe geçmiş olan durumunu iyileştirebilmek için şu anda kontrollü ve bilinçli bir gerginlik sürecini yürütüyor. Biz bu filmi daha önce de gördük. 3 Kasım seçimlerine girilirken de bundan 4,5 sene önce de yine AKP ile Cumhuriyet Halk Partisi aynı şekilde birbirlerine saldırıyorlardı. Birbirleriyle tartışma zemini oluşturup eğer solcuysan Cumhuriyet Halk Partisi'ne, sağcıysan, muhafazakarsan AKP'ye oy ver noktasına getirmişti. Hatta biraz daha geriye aldığımız zaman geçmişte Adalet Partisi'nin döneminde yapılan da bundan farklı bir şey değildi. İşte Süleyman Demirel çok muhafazakar, müsbet cumhurbaşkanıdır. Adalet Partisi sağın temsilcisidir. Sola vermeyin, sağa verin diye bir söylem. Daha sonra Özal Cuma namazı kılan, hacca gitmiş bir cumhurbaşkanı adayı veya başbakandır. Aman sol gelmesin sağa verin diye yine sağ sol gerginliği. En sonda geldiğimiz noktada yine aman Cumhuriyet Halk Partisi'ne gitmesin oylar, burada AKP'ye gelsin diye. Fakat şunu biz ifade edelim ki zaten solun geçmişte ve bugün aldığı oylara baktığımız zaman tek başına iktidar olma ihtimali çok zayıftır. Olamamıştır. Ancak başka birileriyle beraber koalisyon olması durumunda söz konusu olur. O zaman bu korku niye? Bu korkutma niye? Ve biz bunu diyoruz ki böyle bir gayenin asıl amacı Cumhuriyet Halk Partisi şu anda AKP'ye karşı muhalefetin öncüsü ben olayım, solun önünde ben olayım diye bir taleple bu gerginliği tırmandırıyor. Anlamsız ve dayanaksız taleplerle gerginliği tırmandırıyor.
Aynı şekilde de AKP'de aman ha bu 4,5 yıldaki yıpranmışlığımı gidereyim diye aynı süreci tırmandırıyor ve 4,5 senedir yapmadığı şeyleri sanki şimdi yapacakmış gibi bir havaya bürünüyor.